Değil mi?
Senin sorgunu ormanda yaptım.
Geçemedim ki hala buradayım.
Geçemesen emin ol çok daha farklı olurdu. Biraz da ben yardım edeyim sana. Ormanda mı oldu bu yara? Kimsin sen? Abimle derdin ne?
Dünyada olan her şey seninle ya da ailenle ilgili değil. Beni bu işe halan soktu. Zorla. İstemedim zorladınız. İstemedim rüşvet vermeye kalktınız.
Senin bize bakışında değişik bir şey var. Hissediyorum. Henüz çözemedim ama çözeceğim. İşte bu bakış.
Komiserim?
Bir kadını bulamadınız be. Balkan Alpan ölmek üzere. Mafya savaşını başlatan cinayetin sebebi o kadın. O kadını bulacaksınız. Ne yapacaksınız, edeceksiniz. O kadını bulacaksınız. Hadi. Hadi!
Ne yapıyorsun sen burada?
Hemşire olacak pislik yaptı her şeyi.
Ne?
Of Kartal. Bak, bütün bunlar senin ilaçların. Ama bunlar değil. Bunlar ne biliyor musun? Zehir. Yakalanmasa belki hepinizi öldürecekti.
Kartal'a de ki affedilmedi. Gelsin el öpsün. Hoş geldin.
Çantanı getirdim hemşire hanım. İçinden ne çıktı? Ne bunlar? Ben söyleyeyim. Zehir. Ne yapacaktın bununla? Cevap ver.
Sizin onun ne olduğunu nereden biliyorsunuz?
Konu bizim genel kültürümüz değil. Ne istiyorsun Alpanlardan? Ne yapacaktın bununla? Balkan'a da bunu sen yaptın değil mi? Yakalandın. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Yeter.
Efendim baba. Çıktın mı Balkan?
İstediğin oldu mu? Tamam mı? Şimdi burada ağzım köpüre köpüre ölmemi mi izleyeceksin?
Çok isterdim. Ama Balkan'dan haber var. Çabuk bir ölüm olmayacak. Kolay gelsin.
O yavaş etkili bir zehir. Öyle hemen etki etmez. Önce titremeye başlarsın. Sonra vücudun yavaş yavaş uyuşur. Hem üşürsün hem terlersin. 4-5 saat sonra kramplar, kasılmalar. Sinir sistemin acıyla çöker.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.